Herkese merhabalar. FIFA yirmi üç için güncel iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu için transfer yaması paylaşıyorum. Ee, yamamız bu arkadaşlar. Bir R A R dosyası. Bunun linkini direkt olarak aşağı yapıştırdım. İsterseniz de web sitemizden de indirebilirsiniz. Ee, en güncel halini indirmek istiyorsanız web sitemize girebilirsiniz. Herhangi bir reklam falan yoktur linkte. Hiçbir yere sizi yönlendirmez. Yok şuraya kaydolun, buraya kaydolun gibi direkt olarak tıkladığınız an dosya inecektir. Şimdi dosyaya sağ tıklıyorsunuz. Buraya ayıkla diyorsunuz. Bakın şöyle bir klasör verecek size. Bunun içinde bir dosya var. Şu. Bunu bir kenara alalım şimdi. Şimdi belgelerime gidelim. Buradan FIFA yirmi üçü bulalım. Settings'e gidelim. Bakın bu dosyayı buraya atıyorsunuz. Mevzu bitiyor. Daha sonra içeriden, oyun içinden bunu şimdi size aktif etmeyi göstereceğim. Oyun crackli de olabilir. Hiç fark etmez. Hem orijinal hem crackli oyunda çalışır. Zaten cracklenen en son FIFA serisi de bu. Onun için zaten FIFA yirmi üçe özel olarak ön, e, önem veriyoruz. Elimde diğer oyunların da yamaları mevcut. Onları da zamanla paylaşacağım. Takipte kalın. Şimdi oyun içine gidelim. Bunu nasıl aktif edeceğinizi göstereyim. Oyunun içine geldik arkadaşlar. Buradan en sağ taraftan sağdan ikinci özelleştire giriyoruz. Profile gidiyoruz arkadaşlar. Buradan kadroları yükle diyoruz. Gördüğünüz gibi FIFA yirmi üç V bir burada. Burada sizde başka dosyalar da çıkabilir kendi oyununuzdan dolayı. Onları değil, benim verdiğim dosyaya bir kere enter'lıyorsunuz ya da işte seçme tuşuna basıyorsunuz kolunuzdan. Kadrolarınız yüklenmiş oluyor. Şimdi şöyle büyük takımların bütün transferleri burada mevcut. Fakat ufak takımların transferleri yok. Nedeni de şu. Bazı oyuncular FIFA yirmi üçte yok. Oyuncuyu profil oluşturup yapsam bile sizde çıkmıyor. Onun için onlarla uğraşmadık. Sadece büyük takımların büyük transferlerine odaklandık. Kadroları şöyle bir göstereyim size. Galatasaray'la başlayalım. Bakın Osimhen, Szalai, Gabriel Sara, Jakobs, Jelert hepsi mevcut. Fenerbahçe, Allan Saint-Maximin, En-Nesyri, Sofyan Amrabat hepsi mevcut. Beşiktaş, gerçekten Beşiktaş'ın atak gücü seksen beşe çıktı. Ciro Immobile, Joao Mario, Rafa Silva, Rashica. Çok güçlü bir hücum hattı var. Yeni transfer yine Udoka'yla Paulista da mevcut. Trabzonspor'a gelelim. Banza, Ozan Tufan, Okay Yokuşlu. Yine bütün yeni transferler mevcut. Türkiye dışına çıkalım. Mbappe gördüğünüz gibi kadroda yerinde. Arda Güler yedekler arasında gücü yeniden dengelendi. Bayern Münih'in kadrosunu görüyorsunuz.
Yeni gelen transferlerin hepsi yedeklerin arasında var. Ufaktan bir maça girelim. İşte FIFA yirmi üçün sevdiğim noktalarından bir tanesi şu sahaya girişi komple veriyor. F C yirmi dörtte bunu kaldırdılar. Ama F C yirmi beşte geri getirdiler bu özelliği.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Galatasaray.
Yani siz basmadığınız sürece şu enstantaneler devam ediyor. Hacı'yı görüyorsunuz. Hemen maça başlayalım. Osimhen'in vuruşuyla başladık. Mertens, Nelson, Elias Jelert, Barış Alper, Torreira, Mertens, Abdülkerim, Gabriel Sara, Rashica girdi araya, İsmail Jakobs, Gabriel Sara, Torreira, Gedson girdi ama elle dokundu galiba topa ya da sert bir faul yaptı. Hemen Nelson kısa başladık. Gabriel Sara. Sara çevirdi. Savunma karşıladı. Rafa. Immobile. Hemen dikkat çeken oyuncu olarak Osimhen'i gösterdi. Rafa. İsmail Jakobs. Mertens. Mertens. Bıraktı Barış Alper. Barış. Çevirdi. Paulista girdi araya. Szalai. Roland Sallai. İçeri girdi. Çevirdi. Şut. Çizgiden çeviriyor savunma. Gabriel Sara. Szalai. Olmadı. Mert bunu kornere çelmeyi başardı. Mertens. Orta geldi. Osimhen'e gelmedi. Szalai. Roland Sallai kurtardı kendini. Bıraktı Barış Alper. Barış bıraktı Osimhen. Osimhen ve gol. Galatasaray yeni transferiyle buldu golünü. Osimhen. Tribünlere gitti taraftarların arasına. İlk oynadığı maçta da böyle bir hareket yapmıştı. Tribünlere çıktı maçtan sonra taraftarların yanına. Hemen başka bir maça geçelim şimdi.
Evet, bu defa Fenerbahçe Trabzonspor maçındayız.
Katıldığınız için teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Trabzonspor ve alkışlarınızla Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin ilk on biri.
Banza, Ozan Tufan, Fred girdi araya, En-Nesyri, Allan Saint-Maximin, Malheiro girdi araya. Oosterwolde, taç Fenerbahçe'nin. Fred derin oynadı. Tadic. Tadic iki kişinin arasına girdi çıktı. Tadic üçüncüyü de geçti. Açımız kayboldu. Bıraktı. En-Nesyri. En-Nesyri harika bir gol. Yusuf En-Nesyri. Golü çabuk bulduk. Aslında bir gol atıp çıkıyorduk maçlardan ama hemen başka bir maça geçelim bence.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Son maçımız da bu olsun. El Clasico. İşte Santiago Bernabeu.
Santiago Bernabéu. Una.
Hala Madrid başladı ama müziği kısa keseceğim çünkü telif yemeyelim. Gerçekten FIFA yirmi üçün bu özelliği mükemmel. FIFA yirmi dörtte bunu niye kaldırdılar F C yirmi dörtte anlamadım. Ama en azından F C yirmi beşte geri gelmiş. Carvajal. Carvajal Ferran Torres'e kaptırdı. Yalnız şöyle bir gerçek var. FIFA on beş oynadım geçen. Onda da Carvajal vardı. Yani on senedir Real Madrid'de var. Belki daha da eski. Lewandowski kaçırdı. Mbappe bıraktı. Jude Bellingham şık sıyrıldık. Bıraktı yeniden Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe harika bir gol. Kylian Mbappe yeni transfer. Müthiş bir gol attı. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yapılmasını istediğiniz farklı bir şey varsa yorum olarak belirtin. Yardımcı olmaya çalışırım. Yapmaya çalışırım. Başka e, FIFA ve P E S serilerinin yamaları da elimde mevcut. Eski yamalar da mevcut. Onları da sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Abone olun, takipte kalın. Hepiniz hoşça kalın.